Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlerle benim villamı göstereceğim. Kamerayı açayım. Şöyle. Hı. Bir interneti kapatalım. Bunun internet kapatmamın nedeni ise reklam. Yani hem reklam hem de reklam işte, ne yapayım. Villa birazcık küçük olabilir. Hatta çok küçük. Hayatınızda gördüğünüz en küçük videoyu göreceksiniz. Ama tabii ki de göreceğinize inanamayacaksınız. Çoksunuz. Oyun çok yavaş yüklendiği için pardon. Yine yaratıcı moddayım. Kuş var, pardon. Tumbacı. Tamam, basalım. Heh, işte. Aslında böyle bir sesin gelmemesi gerekiyor bu da. Bunlar yani nerede geliyordu? İşte burada takas, takas arkadaşım Hacmi T var. Hay, selamünaleyküm. Hacmi T ne diyorsun? Lamalarını da almışsın. Burası işte havuzumuz. Çocuklar için çok uygun görünmüyor. Çünkü bu çünkü bu havuz üç blok. Yani siz şimdi ben jacuzzi yapmak istiyorum. Tabii ki de işte ben böyle bir şey yaptım. Üstte toprak var. Biliyorsunuz ki Kızılcahamam'daki oteli biliyorsunuz. Spa var ve üstte nem olduğu için öyle. Ben de böyle yapmaya karar verdim. Ve sizlerle birlikte buraya ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de şey yapacağız. Jacuzzi. Malzememiz, malzemelerimiz olarak dur bir dakika. Şuraya bir çekeyim. Tamam. Şimdi bize şöyle bir merdiven gerekli. Dur bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım? Durun bir dakika. Dur lan. Heh, tamam. Şuradaydı. Tamam. Beni harika. Artık. Şimdi dokuz boyutundaki bir yer açıyoruz. Hı. Dur bir dakika.
Hı. Allah. Şimdi şöyle bir gidelim. Abi ben beş yüz I Q'yum. Dur, demir bloğu yok. Ne yapıyorum? Tamam, bir dakika. Bir dakika. Arama molası. Tamam. Dur bir dakika. De. Hı. Bizi demir bloğu gerek. Şöyle sağ solu yapıyorum çünkü orada. Tamam. Şimdi bize sandıktan şunu alalım. Dur bir dakika, yanlış yere basmışım. Bakalım ne. Şimdi hazır mısınız? Şimdi şöyle. Yani burada size bir taktik burada. Bakın. Eğer burayı da böyle yaparsınız. Tada! Huhu! İşte jacuzzi. İşte jacuzzi. Artık burada eğlenebiliriz. Şimdi. Şimdi gece olmuş. Burada halımız var. Yani tam tam devam ediyoruz. Burada bug'a gelmiş. Demir yatağımız. Jacuzzi ve tabii ki de salon. Canlarımız, sandığımız ve şeylerimiz, meşalelerimiz. Ben tabii ki de bir şey daha eklemek istiyorum. O da ne biliyor musunuz? Tabii ki de bir dakika. Zil. Evet, evet. Yani. Namı değer zil. Ama bu böyle çalınmıyor. Onun yerine böyle çal. Dur bir dakika. Sizin çitinizi kuruyorum. Şimdi. Abi gelmeyecek misin? Hadi özgürsün. Ben mesela buraya köylü koyacağım. Abimiz bizi dinlemiyor. Şimdi aramaya köylü yazacağız.
Köylü. Şöyle. Hı. Oha. Oğlum sen timsizsin. Gel bakalım. Uyu bakalım. Gel bakalım enayi. Bana da bir yatak gerek. Ve tabii ki bunu mecburen toprak yapıyorum. Çünkü yani şimdi nerede? Yat. Hı. Ben kırmızı yatak seçeceğim. Tabii ki de. Neden olmasın? Hı. İyi geceler. Hı. Şimdi. Hoş geldin. Hoş geldin. Kapıyı niye kafama kapatıyorsun enayi? Ticarete gitmiş. Hayır. Ah, buradasın. Bir daha kaçma, tamam mı? Gel evime. Seni pişmiş hamur yapacağım, gel. Gel gel. Gelmiyor ya. Sen geliyorsun ama. En azından. Aman aman çeksene. Oğlum. Heh. Gel bakalım eve. Burada. Burada. Ben bunu mecbur öldüreceğim. Bu beni dinlemiyor. Ne dinlemezsin lan? Heh. Öl lan. Öl. Bir daha da karşıma çıkma. Heh. İşte. Şimdi siz ikinizi, şimdi siz ikiniz, sizi bağlayacağım. Yavrular. Gelin oğlum öp. What? Oğlum öpüş. Ne yapıyorsunuz? Gelin gelin. Hadi.
Günlük bakımımızı burada yapacağım sizin. Siz ikinizin. Enayi hadi gel. Hadi sen havuza düş. Havuz nasıl? Hoppala. Burada video bitti. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video bitti. Teşekkürler izlediğiniz için.